Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köri soslu tavuk tarifi paylaştım. Tarifi tüm detaylarıyla izleyebilirsiniz. Yemeğimizi yapmak için uygun bir tencere aldım. Tencerenin içerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağı kullanacağız. 50 gram da tereyağını ilave ediyorum. Erimesini bekliyorum. Şimdi burada tavuklarım var. 750 gram kadar tavuğum vardı. Jülyen şekilde doğradım. Ben bunu bir gece önceden hazırladım. Böyle yaparsanız baharatlar içerisinde daha güzel karışıyor. Baharat olarak da kekik, karabiber ve kırmızı toz biber koydum. Yarım çay kaşığı kadar şöyle kaşığın ucuyla koydum. Tuz koydum bir çay kaşığı ama birazdan tuz yine ilave edeceğiz. Böyle baharatlar çok güzel birbirine karıştı. Açıklamalar kısmına da yine ilave ederim baharatları. Yağımız şimdi iyice ısınsın. Yağ eridi. Şimdi tavukları atıyorum içine. Ocağımız yüksek ateşte olsun. Şimdi etlerimizi soteliyoruz. Böyle tava veya tencere ne kullanıyorsanız ağzını kapatmayın ki tavuklar çok fazla suyunu salmasın. Yüksek ateşte içinde suyu kalsın tavukların ve böylece pişirirseniz daha yumuşak oluyor ve daha lezzetli oluyor. Ben de böyle karıştırarak kavuruyorum. Evet, böyle 10 dakikadır tavuklarımı kavuruyorum. Şimdi üzerine bir tane kırmızı biber, 2 tane de yeşil biber ilave ediyorum. Bunları da tavuğumun boyuna uygun olacak şekilde doğradım. Birazcık da bunu kavuruyorum. Şöyle 3-4 dakika kavuralım. Evet, biberler de böyle güzelce kavruldu. Şu anda bile mis gibi kokuyor. Eğer siz baharatları benim gibi yapmazsanız, bir gece önceden hazırlamazsanız direkt tavuğu doğrayıp atabilirsiniz tencereye. Bu aşamada da bütün baharatları atabilirsiniz. Şimdi ben bir tatlı kaşığı köri ilave ediyorum. 100 milim sıvı krema ilave ediyorum. Krema kullanmak istemiyorsanız ya da sevmiyorsanız süt de ilave edebilirsiniz. 1 su bardağı kadar. Ve aynı bardakla şöyle bir çay bardağı su ilave ediyorum. Bunu karıştırıyorum.
Tuzunu kontrol ettim. Şöyle birazcık da tuz ilave edeceğim ama birkaç dakika sonra. Önce bunu şöyle bir kavurayım. 1-2 dakikada böyle kavurdum. Şimdi 1 çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzunu kontrol etmiştim. Az geldi. Siz de tabii damak zevkinize göre ayarlayın. Bir tutam maydanoz ilave ediyorum. Birazcık da bu suyun çekmesi için bekliyorum. Bir 5 dakikaya çekecektir. Arada karıştırarak kavuralım. Evet, yemeğim pişti. Gayet güzel, bakın sosunu çekti. Artık ocağımın altını kapatacağım. Bu yemeği sıcak sıcak servis yapın. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.